Selam, ben Ayben.
Bir çekime gidiyorum. Klip çekimi değil. Başka bir şey. Ay çok heyecanlı. <laughs> Çok yakında.
Bugün Osmancık'a gideceğiz. Yani daha doğrusu yarın çıkacağız. Yarın akşam yola çıkacağız ama ben valizimi hazırlamaya başladım. Bu yüzden dedim ki niye video çekmiyorum? Şimdi sizi şöyle şuraya koysam. Bu arada Tweetili bardağımla kendime motivasyon kahvesi yaptım. Hala sıcak. Neyse. Ee, kuzenimden öğrendiğim bilgilere göre Çorum, Osmancık. Çok soğuk. Donuyormuşlar. Bu yüzden yanımda ne kadar kalın eşyalarım varsa, ki Antalya'da yaşıyorum. <laughs> Yani bu çok mümkün değil ya, ne kadar yanında kalın bir eşyanın olması. Hani girl, Antalya'dasın. <laughs> Hepsi ince. Onun için yanımda ne kadar kalın ve iğrenç sivitlerim varsa hepsini alacağım yanıma. Tek çözümüm bunlar. En fazla gece yatarken giyerim yani. Gece yatarken de götümüz donmasın. Let's. Şimdi e, yolda giderken üstüme sivit giyeceğim. Altımda eşofman olacak, üstümde sivit olacak. Bu yüzden rahat etmem gerekiyor. Giderken ki gö- gö- giyeceğim. Giyeceğim. Konuşamıyorum. Bu siviti giyeceğim. Şöyle gayet uzun, bol ve çok rahat bir şey ve ince. Üstüme de ceket alacağım için no problem. Şimdi yanıma pantolon alacağım çünkü hani sürekli eşofman mı giyeyim? Hani siyah kargo pantolon. Şu şekilde. Aa, bunun burası kopmuş. Dikerim birazdan. Bunu götürüyorum yanımda. Mavi bir pantolonum var. Bunu da götürüyorum yanımda. Pantolonları en aşağıya mı katsaydım acaba? Öyle yapmalıydım değil mi? Bence de. Sonra burada düz siyah bol paça bir pantolonum var. Bunu da alıyorum yanıma. Şimdi valizimi doldurdum. Ee, makyaj çantamı hazırlayacağım. Küçük alacağım çünkü günlük yaptığım makyaj malzeme. Evet, buz gibi. Pijamalarım yıkanmamış. Montu bazadan çıkarmaya gittim. Unuttum, geri döndüm. Sadece odanın dışını açtım, geri döndüm. İşte burada.
Tamam, hala oluyor. Cebinden yirmi lira falan. Nerede bizde o şans? Merhaba arkadaşlar. Yanımda kuzenim Nehir. Nehir merhaba de.
Buradan şeye bakmamız lazım.
Düz yukarı çıkacağız. Neyse.
Şu babam bir daha arayayım. Babam açmıyor bunu koyuyor.
<laughs> Bir şey olursa beni arayın demişti.
Allah'tan arayın dedi.
Ama şu an havaalanındayız. İlk defa geliyorum Nehir'de.
Ben de.
Biletlerimizi aldık. Gidiyoruz. Evet, bir kontrolden daha geçtik gene.
Yolu bulduk.
Umarım doğru yoldur. Doğru yol olduğunu umut ederek gidiyoruz. Nereye oturacağız sence?
Otur.
Hani.
Olsun be. Biz ayakta da kalırız be.
Aslında biz alışkınız buna. Millet uçağa binmeye etekle gelmiş. Biz eşofman sivitleyiz.
Tamam dur.
Bekliyoruz gene. Ön karam- kameram güzel. Ama arka kameram çok kötü. <laughs> Uçağımız geldi. Ama bekliyoruz. Niye diye. Baba gidiyoruz.
Şimdiden başım döndü.
Böyle. Aşırı mutluyum, niye bilmiyorum.
Evet evet.
İleride turuncuları takip et. Görevimi çektim yanlışlıkla. <laughs> Film sahnelerinde koştukları yer burası. Kavuşma anı. Neyse görüşürüz, bye bye.
Senin de üç B'ydi galiba. Gel. Beraber misiniz? Kardeş misiniz? Tamam. Senin de burası. İnerken en son bizi bekle.
otuz dört, yedi, sekiz, dokuz. Merhaba. yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. F E.
Oha be yani gerçekten.
<laughs> otuz dört F E. Allah.
Yani imdat gerçekten.
Harbiden gerçekten. Wow. Ne kadar da güzel bir yer.
Allah kahretsin, yarım geliyor ya.
Tüm uçağı görebiliyoruz. Neyse en azından çıkışa yakınız.
Buradan çıkmıyoruz biliyorsun değil mi?
Çıkılıyor. Arkadan çıkılıyor.
Biz çıkabiliyoruz.
Hı? Evet. Osmancık gördüğünüz gibi geldik sonunda. Şimdi gidiyor. Şimdi sevinip eve gideceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizi bir tık unuttum ama
Kandilimin ucuna.
e, Nehir'in arkadaşıyla buluştuk. Şu an Osmancık'tayız. Osmancık Köprüsü'nün üstündeyiz.
İndik çok şükür.
Evet, iniyoruz. Ee, geldik. Semoş teyzemgilde kaldık. Şu an teyzemler de geldi. Onlarla da buluşacağız. Bir an kızardım. <laughs> Korktum. O şekilde. E, şu an eve doğru gidiyoruz. Bir sürü şeyler aldık. O şekilde. Yarın öğlen üçte otobüsümüz var. Gidiyoruz buralardan.
<laughs> Ama köye.
Amasya'ya.
Ama köye gidiyoruz.
<laughs> Maalesef Antalya değil. Amasya.
Maalesef mi? Dostum Osmancık cennet cennet. <laughs> Benim gratis'te yüz kırk liraya aldığım deodorant burada yüz on liraydı.
<laughs>
Sonra e, şeye gelen bir milyoncuda raf olan şey çok pahalıydı. Burada yüz liraya aldım. Osmancık cennet. <laughs>
Ama içinde hiçbir şey yok.
Gel bu tarafa gel. Öleceğiz amına koyayım.
Ölüyoruz. Ölürsem beni Osmancık'a gömün. Going to. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, Gümüşhacıköy'den bildiriyorum. Bugün akşam yola çıkıyoruz Gümüşhacıköy'den Osmancık için. Telefon çeken tek noktadayım. Hani köy içinde çeken var ama Turkcell, benimki Vodafone çekmiyor. Turkcell'le bağlan hayata demişler. Vodafone'la bağlanamıyorsunuz hayata. Bağlanmak için kütüğün üstüne oturup soğukta götünüzün donması lazım. Anca o zaman. Manzaram çok iyi. Mezarlığa bakıyor. Aha, mezarlık şurası.
Beyaz beyaz şeyler yolunda yer. Mezarlık. Tam karşım. Mezarlık. Bakışıp duruyoruz. Herkesin gideceği yer orası. Ee, ilk günden şivem kaymaya başladı. Kendimi çok kötü hissediyorum. Şive kayıklığı yaşıyorum. Şive kayması yaşıyorum. Bu durum beni çok memnun etmiyor. Nehir şu an uyuyor. <laughs> Nehir evde kaldı. Uyuyor. Şu arkam, hani arkamdan bir iki kilometre ileride yayla var. Önceden orada oturuyorlardı var ya, Allah'tan buraya geldiler. Burası en azından köy. Burada bir en azından ev var. Orada üç ev. Her taraf çamur. Hiçbir şey yok. Burada en azından taştan olsa da bir yol var. Yani Allah'ıma şükür ki. Az önce inekler vardı. Biraz möleştik. Biraz sosyalleştim. Köyde başka insan olmayınca. Kimse çıkmıyor. Asosyal bir köy burası. Hani. Neyse işte akşam üstüne doğru şehirden gideceğiz. Bu arada enüklerden korunmak için şöyle bir sopam var. Çok güzel bir sopam. Darısı Antalya'daki enüklerden korun. Neyse canolar, görüşürük. Da hadi kapa. Ha?
Vereyim de.
Yok.
Berfin! Adam dedi.
Ne istiyorsun? Ne?
Evet. O mükemmel an geldi. Açacağım. Oha. Şaka maka aşırı iyi tutmuş. Kırmızılıklar belli oluyor mu bilmiyorum ama. Wow.
Beklemiyorum hadi.
Tamam.
Allah'ım kikir kikir haydi. İyice oldu iyice. Bak ışıkta nasıl parlıyor. Şey ya, güneş ışığı şey ya bu.
Sarı.
Lamba. Değil mi? Ha, ha, ha. Hadi. Bir tane daha kutu var, büyük kutu var.
Evet, Osmancık'taki son gecemiz. Ne hissediyorsun Berfin?
Ben kurtulur bir şey ben.
Boş o.
Berfin çok mutsuz.
O zaman
Berfin niye mutsuz?
dolaptaki yaprakları
Benimle takılmak yerine arkadaşlarıyla dışarıda oynadı çünkü bu.
Ne yap biliyor musun?
Ya şimdi beni susturmaya çalışıyor.
Tereyağı al.
He? Ne oldu Berfin?
Ondan sonra tereyağı yaprakla.
Ne oldu? Ne
Ne bu?
Onu sokamadım içine.
Beni bebeğim bilmiyor mu beni?
Örümcek mi?
Ben bebeğim yarım
Anneanne el salla.
Anam yavrum dur dur.
Dur yavrusu dur dur dur. Saçını düzeltsin.
El salla.
Benim kitabı da koydun mu Berfin?
Koydum.
İyi.
Video video el salla.
Gelin hepimiz bir, hepimiz bir oturup şeyden de bir oturup.
Fotoğraf değil anne, video diyor ya.
Teyze merhaba de.
Selam.
Seleme celeme.
Selam.
Buraya niye leke ses yaptın?
Aleyküm selam. Anam anam anam.
Sen Berat'a sor diye. Ay Allah, plaka düştü.
İstanbul'a bak. Bu ne?